İskenderun Palmiye Rotary Kulübü'nün düzenlediği Meme Kanserinde Erken Tanı ve Önemi adlı eğitim konferansı Maksume Anadolu Lisesi'nde gerçekleşti.
Halkın bilinçlendirilmesi anlamında toplantılar düzenliyor. Bunu hem devlet yapıyor hem sivil toplum örgütleri yapıyor. Biz İskenderun Palmiye Rotary Kulübü olarak İskenderun'da e, özellikle genç kızların şimdiden bu hastalık konusunda bilinçlenmelerini sağlamak için biz size bu sunumu sunacağız.
Meme kanserinde erken tanının ve öneminin anlatıldığı eğitim konferansında kız öğrenciler meme kanseri konusunda bilgilendirildi.
Elimizden geldiğince sizi aydınlatmaya çalışacağız kendisinin projesiyle ilgili. Meme kanseri kadınlarda en sık görülen bir hastalıktır. sekiz kadının birinde görülür. kırk elli beş arası, arası kadınlarda birinci sıradadır. Erken evrede yakalanırsa bir hasta yüzde doksana yakın bir iyileşme vardır. Erkeklerde ise yüz erkekte bir görülür. Her yüz kadın meme kanserine karşılık bir erkek meme kanseri görülür.
Sunumunu Eczacı Güzem Yeşildağ ile Sevgi Çarpar'ın gerçekleştirdiği konferansta meme kanseri belirtileri üzerine vurgu yapıldı.
Kanalların bezelerinde en çok görülüyor. Tamam, önemli değil artık hocam. Kadın, az önce söylediğim gibi en çok kadınlarda en sık görülen bir kanser. Her sekiz kadının birinde görülür. Özellikle kırk beş elli yaştan sonrası. Kanserlerin yüzde yetmişi ile sekseninde büyük bir risk faktörü yoktur. Meme kanserinde risk faktörleri az önce söylediğimiz gibi genellikle cinsiyet, yani kadınlarda, kızlarda gözüküyor. Yaş, kırk elli beş yaş arası. Ayrıca ailede Allah korusun yani meme kanseri veya başka bir kanser öyküsü varsa. Doğurganlık süresi. Doğurganlık süresi otuz yaşından sonra doğum yapmak. Doğurganlık öyküsü üç dört çocuk, daha fazla çocuk doğurmak.
E, teşhisin önemi biz kadınlarda <coughs> heyecanlıyım biraz. E, meme kanseri ölümlerini azaltmak ve kaliteli yaşam elde etmeyi e, hedefliyoruz. Bu yüzden erken tanı çok önemli. Eğer erken <coughs> tanı elde edilirse e, meme kanseri ölüm riski azalıyor. Erken tanının anlamı biliyorsunuz meme dokusu kadının kimliği. Bu yüzden çok önemli. Erkekte yüzde bir oranında görülmesine karşılık kadınların yüzde yirmi beşin meme kanserine yakalanıyor maalesef. Ve bu giderek artıyor. Erken tanıyla beraber biliyorsunuz çok ileri evrelerde e, kadınların meme dokusu alınmak zorunda kalıyor. Bunu engellemek için erken tanıyla birlikte tedavi daha güzelleşebiliyor.
Şimdi ne şekilde yapabiliyoruz? Burası çok önemli. Birincisi kendi kendine muayene yöntemiyle. İkincisi klinik meme muayenesiyle. Bu klinik meme muayenesi baktığımızda aslında göğüs olmasına rağmen göğüs hastalıkları uzmanı tarafından değil de bir genel cerrahi uzmanı tarafından yapılması daha önemlidir. Ve üçüncü yöntem genelde bayanların korktuğu bir yöntem olan mamografi yöntemidir. Aslında korkulacak bir durum yoktur. E, çok az düşük seviyede bir radyasyonla beraber çekilebilmektedir. Ve meme muayenesi ne zaman yapılmalı? E, adet gören yirmi yaş üzeri bayanlarda aylık olarak memelerin yumuşak hissedildiği, yani adet döneminin başlangıcından sonraki beş ila yedi günde. Bildiğiniz üzere adet döneminde memeler gergin olduğu için elinize gelecek olan kitleler yanlış anlaşılabilir, süt bezleri hissedilebilir. Bu size kitle gibi gelebilir.